Bekleneni verememek kötü tabii. Hayatın ipuçları bu perdede saklı. Perde 1. Gençlik oyunu. Sahici beklentilerle yaşamın sınırında bir genç. Genç adam aşık olur. Aşkıyla tam birleşecekken beklenmedik bir olayla ayrılırlar. Aradan bir yıl geçer. Bir yıl sonra unutamadığını sandığı aşkıyla tekrar buluşur. Oysaki karşısında duran sadece geçmişteki kişinin bir hayaletidir. Onun için babam derdi ki, ana şans tanı oğlum. Her şeyin bir sebebi vardır ve inan bana hayat seni gerçekten şaşırtabilir. Ben de bekliyorum. Hep bekliyorum.
Aylin hayrola?
Nil Hanım rahat uyudular mı acaba?
Ne oldu?
Sen ne biçim bir kızsın ya? Of!
Aylin ne oluyor?
Amma şamata yaptınız ya. Ne olduğunu sen daha iyi bilirsin. Dün kimle yemeğe gittin acaba ha? Bir düşün bakalım çıkarabilecek misin?
Anlaşıldı. Kıskançlık krizi geçirmeye aşağıda devam etmeye ne dersin?
Ne diyorsun sen ya? Şuna bak. Hem suçlusun hem güçlü. Ne biçim arkadaşsın sen ha? İnsan bir özür diler. Ya inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum.
Ben özür dilenecek hiçbir şey yapmadım, tamam mı? Sana da açıklama borçlu değilim. İzin verirsen duşa gitmem gerekiyor.
Burası sahne değil oyuncu bayan. Laf kalabalığı sökmez. Buradaki herkesi kandırabilirsin ama beni asla. Görsün bak. Bir gün herkes anlayacak senin aslında ne mal olduğunu.
Abi nasıl şeyler konuşuyorsunuz anlamıyorum ya.
Burada herkes cins ya.
Derhal sus espri özürlü yaratık. Birazcık daha konuşursan transplantasyon yöntemiyle sineğe çeviririm seni.
Ay çok kötü oluyorum. Ay bir daha bana sakın sinek demeyin, çok kötü oluyorum.
Sinek küçüktür ama mide bulandırır lafını yanlış anlamış idiot.
Gördün mü Aylin'in yaptığını? Sen ne yapıyorsun?
Telefon geldi babamlardan.
Gitmem gerekiyor. Ne diyorsun ya?
Kardeşim hastaymış.
Nereye gideceksin peki?
Belçika. Gitmem lazım. Uçağa geç kalacağım.
Kalıcı mı yani?
Bilmiyorum Nil ama sana haber vereceğim.
Canım, mutlaka ara, tamam mı?
Arayacağım.
Hadi arkadaşlar biraz çabuk.
Günaydın Nurel. Hadi ya.
Nasıl şeyler yapıyormuşuz Güney?
Daha deminki konuşmalara sebep olacak şeyler Nil.
Yani Aylin haklı öyle mi?
Yani kim haklı kim haksız? Sence sorun bu mu? Sen haklısın ve başka hiçbir sorun yok, öyle mi?
Ben yanlış hiçbir şey yapmadım. Gidip Ediz'e bağıracağına gelmiş herkesin ortasında bana bağırıyor.
Ediz onun sevgilisi Nil. Yani onun yerine sen de olsaydın belki yapacaklarım farklı şeyler olacaktı ama hissedeceklerin çok farklı şeyler olacağını sanmıyorum. Hem benim asıl anlayamadığım senin Ediz'le yemeğe çıkıyor olman. Aylin olmasa bile, anlıyor musun? Yani sen değil miydin Ediz'den adam olmaz, ben onunla yapamam diyen? Ha?
Evet. Bendim. Yani benim.
O zaman istemediğin şeyler yapma, oldu mu canım?
Peki canım.
Hadi hadi geç kalacağız. Çabuk ol, yaramaz.
Tamam.
Zeynep nerede?
Haberi yok mu?
Neden?
Apar topar gitti.
Nereye?
Babasının işiyle ilgili bir problem varmış. Belki yurt dışına yerleşecekler. Ayrıntılı konuşamadım ki. Bugün yarın belli olur ama.
Yurt dışı mı?
Ediz Bey'in dün geceki şovu yine boşuna gitti.
Vazgeçilemeyen aşık tekrardan Mehmet'in yanında.
Ay vallahi. Aylin nasıl deliye dönmüştü değil mi?
Senin sevgilin en azından başka bir kızı yemeğe çıkarsa sen ne yaparsın?
Ay, düşünmek bile istemiyorum.
Günaydın arkadaşlar. Güzel bir sabah.
Ya hocam sormayın. Bir de hareketli ki.
Hareketlilikten iyi bir şey mi kötü bir şey mi olarak bahsettin anlayamadım.
Hareket berekettir hocam. Hani genciz, kanımız kaynıyor.
Neşeliyiz yani. Madem neşeliyiz o zaman sohbet ederek başlayalım derse.
Hocam vallahi bize böyle derseniz sohbet başını alır gider yani, derse kaynar yani.
Valla bence bir mahsuru yok. Yararlı bir sohbet birkaç dersten daha faydalı olabilir.
Hocam keşke bütün hocalar sizin gibi olsa.
Tamam tamam, bırakın şimdi bunları. Madem sohbet etmek istiyorsunuz buyurun. Tartışmak istediğiniz bir konu var mı? Mehmet?
Paranoya. Yani kötü bir şeydir değil mi hocam?
Bilmem, ben yetkili merci değilim. Ama insanları paranoyaya yönelten sorunları düşünmek lazım. Neden merak ediyorsun bunu?
Hiç bence yersiz bir şey. Yani hele bizim yaşımızda ve sizin de dediğiniz gibi sohbet etmek varken.
Sohbet etmek önemli tabii. Özellikle senin de söylediğin gibi sizin yaşınızda. Öyle değil mi Kerim?
Efendim?
Paranoya.
Ha, paranoya.
Abi bu ne böyle paranoya da paranoya, paranoyak olacağız sizin yüzünüzden ha.
Biz gidiyoruz antrenmana.
Nil.
Ne var Ediz?
Sen yoksun Nil.
Yanımdan lütfen gider misin?
Nil.
Al ve defol. Güzel oyundu, tebrikler.
Ne oyunu Nil? Ne oyunu?
Bilmem ne oyun Ediz? Beni yemeğe çıkartıp ertesi gün bunu sevgini anlatan sensin. Bunun adını da sen koy artık.
Ne? Ben hiç böyle bir şey yapar mıyım? Beni tanımıyor musun Nil?
Kes şu ağlamayı, dışarı çıkıp konuşalım biraz.
Bırak beni! Sevgilin yeterince rezil etti. Defol git!
Lise defteri. Gençtiler, hırslıydılar, arzuluydular. İstediler, denediler, hiç vazgeçmediler. Parlayan bir